Evet arkadaşlar, yanımda Serkan ve Seyfettin var. Serkan, ne demek istersin?
Evet, tabii ki beni artık tanıyorsunuz arkadaşlar.
Bir dakika, şu an ben çevrim dışı.
Seyfettin de
Şu anda benim ilk defa sesimi duyuyorsunuz.
Ben de Serkan P'in kardeşi Seyfettin.
Pi. Hadi başlayalım arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakalım maçı o zaman.
Tamam, maça.
Evet. Gelin. Benim Spike'ım var.
Hazırım ben de.
Daha hiçbir de yok.
Seyfettin'e Spike çıktı nasıl olsa.
Küçük kutudan çıktı hem de ha.
Küçük kutu değil o, beleş kutu. <laughs>
<laughs> Evet.
Beleş kutu yani ama öyle. Beleş kutu.
Bu hesap üçümüzün hesabı arkadaşlar. O yüzden Serkan'ı aradım.
Hı hı.
Dur ben orada birisini kestim.
Beni kesmediler.
Seyfettin canın az. Şu Frank aldım ben.
Dur bekle benim.
Bakalım şurada Dynamike var.
Şu an benim.
Piper'ı alın, Piper'ı.
<laughs> Tamamdır, ben birisini öldürdüm, merak etmeyin.
Ben öldüm.
Ben
Serkan sen bir kaç. Can topla.
Tamam.
Ben şu Frank'i çekeceğim.
tamam çektim, öldürdük.
Tamam. Şimdi gel. Seyfettin sen bir gel benim yanıma. Al.
Bir dakika, öldüm ama.
Tamam.
Tamamdır, ben öldürdüm.
Geliyorum.
Piper'ı vurun, Piper'a. Piper.
Tamamdır, ben Piper'ı öldürdüm.
Gel. Vur vur oğlum, vur. Vur. Aha.
Aa, öldü ya.
Arkadaşlar yargı dağıtıyoruz, yargı.
Merak etmeyin.
Aha, eşitlik oldu la.
Evet ya. Şu anda çok çok iyi, dikkatli oynamalıyız.
Evet, eşit eşit.
Ya şunu kestim be. Kesemedik bir Dynamike'ı. Frank'ten korkuyorum ben.
Ne yok. Ben Dynamike kesmek çok istiyorum ha.
Can topla sen.
Bekle, çekiyorum Dynamike'ı. Çekemedim la. Gitti o şah. Allah. Yuh.
Aa, ben öldüm.
Bu ne be, ben kaldım.
Birisini yavaşlattım mı? Yavaşlatmıştım. Öldü.
Ah, Frank'i alacağım.
Dynamike'a bak.
Frank aldım. Frank aldım arkadaşlar.
Dynamike öldürmemiz lazım.
Kaç oğlum Seyfettin. Öleceksin. Aa, öldürmüştüm bile.
Abi, şu Dynamite'ı öldürmemiz lazım. Çok var onda yıldız.
Doğru.
Ben tek yedim. <laughs> Bekle, geliyorum oğlum ben.
Evet. Yenildik ya.
Mike aldım, Mike aldım. Alamadım. <laughs>
Onu yavaşlatsam güzel oluyor. Yavaşlatamadım onu da.
Evet, niye öldün kardeşim?
Gelin lan buraya. Piper'a.
Kaybet.
Hadi be. Yandık.
Yandık ya.
Yandık arkadaşlar.
Evet, yandık.
Ben bir de köy seçiyorum Serkan.
Kutu, dua. Aa!
Leon.
Tamam, ben 8 bit seçeceğim.
Ne?
Bana bir karakter önerin.
Tamam, ben sana öneriyorum.
Ben de.
Söyleyin, söyle.
Al şunu pen.
Tamamdır. Ben seçiyorum.
Pembeyi zaten ya bir Da verir.
Ben Poco seçiyorum. Poco da can veriyor. Daha güzel yani.
Aa, Poco çok az vuruyor ya. Bir dakika sen de.
Neyse ben Poco iyiyim ama merak etmeyin.
Tamam, ben de Poco. Ya da Dynamike'ı mı alsam? İkisinde de iyiyim ben.
Bence sen Spike'sın.
Spike. Ben Dynamike alıyorum kardeşlerim.
Spike daha
Ne olur ne olmaz.
Ben hızlıyım. Maça başladık.
Başlıyoruz. Evet.
Ve başladık. Sprout var adamlarda.
Sprout var.
Çok.
Sprout. Sprout.
Olsun. Biz kendi yüreğimizle savaşacağız.
Çocuğum.
Penny nasıl öleceksin ha?
Sprout'u bıraktı.
Ölmedi şu Sprout ya. Ölseydin.
Ben öldüreceğim onu, bekle ya. Aa, öldü la.
Doğru ya. Baba yanı kalmıştı adamın.
Ölmemiş la. Bekle, benim mermilerim nereye gitse orada kaçıyorlar.
Benim ultim var.
Tamam, gel bizim yanımıza. Bir atma. Bekle.
Şu an ulti yapmayayım.
Bir dakika. Sprout var oğlum. Aa, ultim var.
Bazen bakan abi.
Ultim var arkadaşlar.
Of ya.
Ultimi de atamadım ya.
Duvarı kırdın, iyi iyi.
İyi saldırıyoruz orada.
Ya Penny bir türlü ölmedi. Penny'yi de bir öldürelim bari. Ölmedi ya Penny de.
Abicim bu ne be?
Ya Sprout
Ya
Yeni bir yeni bir bu ne be?
duvar koyup duruyor ya.
hiç karakterimde değil mi?
Evet ya.
Gel şu cin öldüreyim.
Yok ben
Bana cin çarptı, cin.
kim var orada ya?
Cin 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 beni çekme bari ya.
Bir dakika, ben onu alacağım. Bekle, ultim var benim.
Bakar mısın ya şu duvara?
Bana cin çarptı. <laughs>
Ya şu cini ve şeye bak ya.
Espriye bak. Hala ultim doluyor benim.
Cini ve neydi?
Yenildik. Hadi pop. Oğlum öldürdüm lan şunu.
Bence bu videonun başlığına sanki ölme challenge'ı koy bence bu videonun başlığına.
Aa, cin öldü. Cin öldü. Cin öldü. Cin öldü. Ne?
Bence bu videonun başlığına sanki ölme challenge'ı yaz.
Serkan, ben Cin Ali'yi öldürdüm.
Efendim?
<laughs>
Efendim?
Cin Ali var ya, Cin Ali öldü. <laughs>
<laughs>
Cin Ali
Can bak.
Ancak
neredesin?
Ben
taret koydum, taret koydum.
Oo, Penny'e tek attım. Yok, atamamış.
ya her zaman yenilmemiz lazım ya bizim.
Ya kaybet.
Serkan, savaş topunu aç.
Doğru ya.
Tamamdır. Ben o zaman bu oyum.
Hem sen bulsam ben başka bir karakter olacağım.
Ben duvar arkasından olacağım.
Kutu arkadaşlar dua edin.
İnşallah karakter gelir amin.
İnşallah Leon, Kuru, Spike.
Sprout lütfen. Supercell'cim. Seni seviyorum be Supercell'cim.
Evet, seni seviyoruz lütfen ya. Verirsin.
Hadi bu seyirciler için bir tane seyirci.
Vermedi arkadaşlar. Vermedi.
Vermedi.
Arkadaşlar kutu için lütfen like atmayı unutmayın.
Evet.
Evet. Büyücü Barley seçtim ben. Hazırım.
Serkan ne çıktı? Bir şey çıkmadı mı?
Yok. Karakter çıkmadı.
Ben Büyücü Barley oynamak istiyorum ya.
Tamam tamam.
Yani benim Primus seviye 7 onun aksesuarını da çıkarabilirim. Fakat çıkmıyor.
Bak bak Dynamike'a yargı dağıttım. <laughs> Ben gole gidiyorum kardeşim.
Bay ama ben de Berat abi. Sen atarsın o golü.
He atarım. 3 kişi bana saldırmazsa atarım. <laughs>
Ben hiç saldırıyor ya sana.
Adamlar doğar doğmaz bana saldırdılar.
Mayın koydum.
Evet koymuşsun. Son anda koymuşsun ama yani.
Ben Poco. Attım topu oraya.
Süper Berat.
<laughs>
Öldüm.
Top bende.
Bekle Serkan, ben seni korumaya geliyorum.
Ne koyacağım merak etme. Geliyorum koymaya.
Ay Poco Penny, ay Poco Penny.
Mayınımı atıyorum.
Geldim.
Pat! Bu arada tek gelsin oğlum benden. Gel Serkan.
Çok zor ya.
Penny öldü.
Ben de öldüm. Ha bir dakika Serkan, ben öndeki duvara gitmeye gidiyorum.
Ben onun korumacısı değilim ama öldüm ben. Onu öldü.
Dur dur.
Gelin şunu öldürek, ben bunu durduramam abicim.
Ama yenemez ya.
Seyfettin kendi kalene gol atıyordun ya. <laughs>
Geliyorum.
Bekle ben seni koruyacağım, gel.
Geliyorum.
Allah ben korktum. <laughs>
Öf ya.
Ya sen niye attın oraya topu?
Uzaklaştırmak istedim, Poco tuttu.
Poco tuttu.
Tamamdır, ben mayın attım, merak etmeyin oraya.
Ben de mayınımı atacağım da.
Ay şunu.
Attım, merak etmeyin. Pat öldü öldü gel.
Uzaklaştı ya bir topu. Ha.
Tamamdır.
Aa adam
Uzaklaştı.
Tamamdır, öldürdüm.
gidiyor.
Oo, şov yaptım, şov. İki kişiyi çok az canla öldürdüm. Fakat sonra ben de öldüm.
Ya tam gol atacak adam tutabilir mi ya?
<laughs>
Bu nasıl bir oyun ya? Gole gidiyorlar. Hayır bunu izin veremem. Gidin lan.
Ya gol attılar ya.
Aldım topu. Gidin lan.
Yuh.
Yok. <laughs> O ne lan?
Bu ne?
Bu ne gerçekten bu ne? O gol neydi?
Allah
Arkadaşlar ben kırmızı büyücü Barley'i seçeceğim.
Tamam ama
Yeter ya. Yeter oğlum, ben de Jack'i seçiyorum.
Yok ya ben altın Berat
Gelin lan buraya.
abi ben altın Barley'i mi, normal Barley'i mi, büyücü Barley'i mi yoksa kırmızı büyücü Barley'i mi?
Oha o ne lan? Tüm skinleri almışsın.
Evet. Bir tek
Al kırmızı büyücü altın bayrakla oyna.
tamam da bir tek çırpıcı Barley kaldı.
Seyfet Serkan.
Bali değil abi, başka sakalı olan bir tane Barley de kalmış.
Ha, doğru.
Ben adamları kazıyacağım.
O zaman ben kırmızı büyücü Barley'i seçiyorum.
Tamam. Yine bir sürü skinim var. Yapıyor ama yani benim.
Yani Barley.
Bana da büyücü Barley'i aldı abim.
Serkan ben duvarın arkasından vurabiliyorum ha.
Anladım.
Hadi bakalım.
Ben bunu bekleyeceğim. Ben bunu disco yapacağım. Disco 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 disco. Git lan buradan pislik bu. Ya da gelme gelme. Seni boynu boğacak. Aa Sekibit ne yapıyor lan? Ulan bu Sekibit var biz burada. Disco disco yapıyoruz.
Dur dur Vedat abi. Onları şu an bir şov yapacağım.
Jump, fuck, ben öldüm yine.
Vedat abi
Top bende.
Adamı golümü yaptılar ya.
seyfettin pas ver bana.
Gelin gelin oğlum.
Ay veremedim.
Ben aldım ki. Allah beni koruyun la.
Ya, otomatik basmayacaksın herhalde.
Otomatik basmadım ki abi ya. Sana gelmedi top.
Serkan.
Vallahi.
Serkan diğer maçta ben de şey yap. Sekibit al. Bu ne ya? Sekibit yargı dağıttı resmen.
Doğru ya, bir de yavaş karakter.
Ama olsun yine de güzel vuruyor. Gelin de buraya sizi tek yersin la benden. Allah gelme sen git.
Abi bana pas ver.
Ben seni seviyorum sen git.
Ya şu an pas verecek mi durumda?
Ya da gel.
Bana ver şimdi.
Altı.
Tamam top bende.
Tamamdır, ben saldırırım.
Ya abi ölüyoruz biz durmadan neden?
Ya
Ya saldırıyoruz.
evet çok zor.
Ben ölüyorum. Ver lan bu topu kendi kaleme atacağım.
Yuh ya bize. Biz şov yaptık ya abimle.
Bak Serkan bana topu ver. Kendi Kendime gol atacağım.
Berat abi.
Adamlar bizi yeniyor. Gelin nasıl çekeyim.
Kaç abi.
Ya Berat abi o çok zor.
Ben kendisinin için öldürdüm.
Defans yapamıyorum.
Defans çok çok yapmam çok zor. Çünkü üç adam bir daha kaldı.
Yeter lan.
Bu.
O da top, o da top. Bu.
Tamamdır, öldürdüm.
Serkan. Bit öldürür mü? Hani saçımızdaki bit bizi öldürebilir mi? Serkan bir şey diyeceğim. Kocaman minicik bir tane bit beni öldürüyor.
Efendim.
Kaybettik.
Robot da alkışlıyor orada.
Kaybettik ya.
Seyfettin çabuk Spike'ı seç.
Efendim, Spike'ı mı seçeyim? Tamam.
Allah şarjım gitti. Seçemiyorum.
Kutu geldi. Dua edin.
İnşallah karakter çıkar.
Serkan 8 bit demedim mi ben sana?
Tamam, geçiyorum hemen.
Bir şey çıktı mı Seyfo?
Bir şey çıkmadı.
Çıkmaz. Bir dakika bir dakika. Benim aksesuarım var be. Geliyor aksesuarı. Kod geliyor.
Ben de Jesse'yi seçeyim.
Tamam.
Ben de bunu seçeyim.
Geliyor. Spike gel gel. Ay. Spike'a zaten şeyde.
Yok. Bak biz aksesuarlı karakterlerle oynayalım.
Herkes aksesuarlı oynasın. Tamam. Benim sadece bir tane aksesuarı kaldı.
İkimiz de aksesuarlıyız.
Hadi baş.
Hadi bakalım.
Bul.
Bence bu ızgara bir tek güzel, bu Buji fena güzel ama ya Buji.
İyi ki Seyfettin bunu almış.
Hadi bakalım biz aksesuarlıyız. Bize karışmayın.
Evet.
Serkan sana bir espri yapayım mı?
Ya.
Seyfettin herkese bulabilir. Çünkü onun ismi Bul.
Evet. Of ya ben ateş etmeyi bilmiyorum ki, çok zor oluyor artık.
Uzaktan al vurman lazım senin.
Benim için kolay. Ben ezberledim.
Yok yok, ben aksiyon yerini değiştirdiğim için sürekli taret yoktan kullanmam.
Dynamike'ın da aksesuarı var ha.
Ya bak.
Her yere bomba attı.
Benim ne şey bakılmış. Olmuyor kardeşim.
Seyfo gole gidiyorsun diyecektim de. Ne yapayım?
Asla bırakacaktım ben ya.
Ben gidiyorum kardeşim gole. Bırak lan o benim topum.
<laughs> Nerede ya şu adamlar? Ultimde bir tane kaldı. Ultime bir tane kaldı diyorum ya. Bir tane adama vurayım.
O beni koruyor, ben gole gideceğim ya. <laughs> Allah'ım ya.
Yok bir tane adama bütün vuramadım.
Serkan sen beni koru ha.
Tamamdır. Ha, buji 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 buji. Buji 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 buji.
Gol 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 gol. Oğlum o gol o gol o gol. Gol işte gol.
Gol 1-0, işte bu, sonunda kazanacağız ya.
Belki kaybedeceğiz.
Ben kazanabilirler.
Git. Uy. Arkadaşlar bir dakika dayanın, bir dakika.
Tamam da dayanırız.
Ya benim hiç ultim çıkmadı.
Bak rakip zor Berat abi.
Ha? Ultim.
Serkan şunu al bak, bu gole gidiyor.
Yok Berat abi, şu Brock zor ya. Çok saklı Brock.
Vur oğlum.
Doğru ya ama onu görebiliyoruz yine de.
Yok yok yani. Çok saklanarak
Aa gole gidiyorlar. Abicim al şunu.
kule gidiyorlar.
Bekle ateş edeceğim.
Bulamadım öldürüyor.
Hadi abicim 25 saniye kaldı. Ateş.
Nereye gidiyorsun sen? Nereye ya? Uzgara sen kullanayım gari.
Ha, Serkan ben bu şeyi seviyorum, köpekçiyi.
Seyfettin.
Cici köpek.
Tamam sen benim sen. Arkadaşlar galiba bunu. 11 10
9, 8, 7, 6,
Son aksesuarım. Ateş.
3, 2, 1 ve maç bitti.
Kazandık.
Kazandık 1-0. Yeni yıldız oyuncu Serkan 2011.
Bravo.
Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Serkan hadi bay bay deyin.
Bye bye.
Bye bye.
Güle güle.
Güle güle.
Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Çünkü 23 Nisan'da size hediyeler geliyor.
Doğru bakın. Evet bakın 10 abone olursak
10.000.
sizin yüzümüzü gösterecek 10 abone olursak.
10 abone mi?
Evet.
Tamam hadi bay bay.
Bye.